Peki bir de ka- e, kanser hastalarının yakınlarının durumu var. Yani e, hastalık geçiren ne kadar zor şeyler geçiriyorsa aslında yakınları da e, oldukça zorlanıyorlar. Nasıl davranılmalı hastaya? Yani eyvah sen kanser oldun deyip böyle bir panikle yaklaşmak e, ya da hani hiç öyle değilmiş gibi, hiçbir şey ortada yokmuş gibi davranmak. Aslında ortayı bulmak lazım herhalde ama insan bir panik de oluyor ya hani eyvah benim şimdi ne yapmam lazım, ne yaparsam ona iyi gelirim hissi.
Hı hı.
E, onu nasıl kontrol etmesi gerekir hasta yakınlarının?
Şimdi biz e, gizlemeye çalışıyoruz olabildiğince zaten.
Hı hı.
Birçok, yani gördüğüm üç hastadan birinin yakını anneme babama hasta olduğunu söylemeyin diyorlar. Kanser olduğunu.
Doğru mu peki?
Doğru değil. Aslında orada hasta farkında. Yani bir onkoloji ünitesine geliyor, kemoterapi oluyor, radyoterapi oluyor.
E tamam.
E, durumunun farkında olmasına imkan yok. Sadece hasta yakınlarıyla yüzleşmiyor aslında. E, ve diğer taraftan da şöyle bir durum var. E, yakınlarının çok düşünmediği, hesap etmediği, aslında iyilik yaptıklarını düşünüyorlar ama bir şeyleri gizliyor olmak öbür tarafta hastada daha çok panik yaratıyor. Çok zor bir durum var.
Hmm, benden bir şey gizleniyor.
Ben öleceğim o yüzden bana söylemiyorlar diyor. E, ya da böyle sahte bir mutluluk içerisine giriyoruz. E, Google'dan sürekli her şeyi okuyoruz ve sonrasında o, o çok hem doktor için kabus hem e, kişiden kendileri için kabus.
O zaten kabus.
Olabildiğince aslında durumu e, olağan karşılamak, organize olmak gerekiyor bir kere kanser tedavisi aldığımızda. Çünkü hasta ve hasta yakınları bir süre belki rutinlerinden uzaklaşacak. Hayatlarını biraz o dönemi nasıl geçireceği konusunda organize etmeleri lazım. Google doktorluğuna son vermeleri lazım ve e, yapmacık mutluluk e, naraları atmamak gerekiyor belki. Olabildiğince doğal, hem e, hastayla mümkün olduğunca bunu konuşmaları hem de kendi aralarında konuşmaları lazım. Ama bunun için belki de kanseri ölümle özdeşleştirmekten vazgeçmek gerekiyor öncelikle.
E, kanserlerin yüzde kaçı e, temiz sonuçlanıyor yani bitti kurtulduk diye.
Ne kadar erken evrede yakalarsak o kadar tabii ki kurtulma şansımız artıyor. Ama artık evre dört kanserleri bile büyük oranda tedavi edebiliyoruz. Bizim çözüm bulamadığımız, yani şu an bilimin çözüm bulamadığı kanser oranı çok az. Dediğim gibi eğer kişi motivasyonu, inancı tamsa, iyileşeceğine biraz inanıyorsa, yapılması gereken tedaviler yapılıyorsa, özellikle dediğim gibi genetik ve immünolojik özelliklerini biz bilerek tedaviye başlıyorsak, kanser hakkında ne kadar çok bilgimiz olursa o kadar onu, yani düşmanımız için de aynı şey geçerli değil mi?
Tabii.
Ne kadar iyi tanırsak, evet, ne kadar iyi tanırsak o kadar iyi ona karşı silahlarımızı kullanabiliriz.
Yakın tut tanı derler.
E, ne kadar iyi tanırsak genetik ve immünolojik olarak o kadar ona karşı zafer kazanma şansımız artıyor zaten. Ama motivasyonumuz, inancımız, yani iyileşeceğimize olan motivasyon, inanç, e, kanseri ölümle özdeşleştirmeme, onu doğal e, hayatın içindeki bir hastalık gibi karşılama, bütün bunlar zaten kansere karşı en büyük başarıyı sağlıyor. Ama algı değişecek, algı değişmeden olmayacak bu iş.
Hocam peki Küba'da gerçekten bulmuşlar mı bunun çözümünü?
Ya şöyle, Küba'da aşı olayı çok başarılı. Çünkü onların dışarıdan aşı ithal edecek paraları olmadığı için bakteriyel enfeksiyonlarla ilk başta başa çıkabilmek için aşı e, merkezleri kuruluyor. Aşıları üretiyorlar. Sonra kanser üzerine çalışmaya başlıyorlar. Onların akrep, mavi akrep zehri dedikleri bir Vidatox diye bir immünmodülatörleri, bağışıklık sistemi destekleyicileri var mesela.
Hı hı.
O çok ünlü. E, oraya gittiğinde çünkü yüz hastadan birine akciğer kanserinde aşı verebiliyorlar. Diğer doksan dokuzu uymuyor, Vidatox veriyorlar. Ama Küba'ya kadar giden herkes o ilacı aldığında kendisini iyi hissediyor. Plasebo etkisi bence orada.
Tabii.
Ama Vidatox'un, yani o mavi akrep zehrinin işe yaradığına dair de hiçbir şeyleri yok.
Bilimsel veriyor.
Bilimsel veri yok. E, akciğer kanserinde geliştirdikleri aşının da şöyle bir özelliği var. Metastatik evrede hasta, sisplatinli bir, yani normal bir kemoterapi veriliyor, onlara iyi cevap verecek. Onlarda da belli bir gruba e, bu aşı uygun olabiliyor.
Ha.
Yani çok dıdısı şeklinde bir durum söz konusu. Çok az hastaya uygulanabiliyor ama marketing olayı tabii ki. Bir de insanlar çare arıyorlar.
Bir mucize bekliyor insanlar.
Şimdi evet, şimdi ufacık bir çalışma yayınlanıyor. Kansere çözüm bulundu mu şeklinde bütün televizyonlarda herkes bir heyecanlanıyor. Aslında biz hali hazırda birçok kanseri tedavi edebiliyoruz. Ee, tabii ki kesin sonuç arıyoruz. Ee, daha az yıpranarak tedavinin olmasını istiyoruz. Ee, ama giderek dediğim gibi bu konuda biz başarı sağlıyoruz zaten. Sadece insanlar ölümle özdeşleştirmesinler, organize olsunlar tanı aldıklarında. Kendilerini iyi bir yol arkadaşı seçsinler doktor olarak, e, sağlık ekibi olarak. Çok yönlü düşünülmesi gereken bir durum. E, tabii ki diğer hastalıklardan farklı olarak. E, kalp hastası olduğunuzda belki o kişinin ailesini, çoluğunu, çocuğunu düşünmeniz gerekmiyor. E, belki onkolojide böyle bir durum söz konusu. Çok yönlü diyetini düşüneceksiniz, psikolojisini düşüneceksiniz, işte ihtiyacı varsa fizyoterapi düşüneceksiniz. Çoluk çocuğunu organize edeceksiniz. Ee, diğer hastalıklar böyle değil ama sonuç itibariyle evet bu zor bir hastalık ama ölümcül bir hastalık değil her seferinde. Biz bakış açımızı değiştirmeliyiz. Bu çok önemli çünkü dediğim gibi bir kere başarı sağlamada çok önemli. Bir de insanlar kanser tanısı almaktan korkuyorlar, doktora gitmiyorlar.
Duymak istemeyiz ya kötü şeyi.
Aslında hemen yani Vuruyoruz yani böyle bir şey yok.
İşte evet, hep öyle.
Bunu aslında bu işin profesyonelleri de yapıyor. Ben çok üzülüyorum.
Tabii.
Biz medya sayesinde sesimizi duyuyoruz ve bunları anlatabiliyoruz ama diğer taraftan da çok bilindik bir sunucunun, çok bilindik bir programda e, tahtaya vurması da yani çok, algıyı çok değiştiriyor.
Aman Allah korusun diye.
O yüzden de size çok fazla görev düşüyor. Benim söylediğimden çok daha etki, e, daha fazla etki yaratacak sizin her hareketiniz, her söylediğiniz. Ama kanserde konuştukça zayıflayacak. Yani televizyonlar çok konuşmayı sevmiyorlar. Ee, sizler istemiyorsunuz ama kanser konuştukça zayıflayacak. O yüzden daha fazla konuşmalıyız.
Yok, ben istiyorum, üstüne de gitmek istiyorum. Çünkü gerçekten hayatın bir noktasında böyle yüz yüze kaldığınızda e, orada insan şeyi anlıyor. Da, sürekli bilgi toplamak istiyorsunuz ya hocam. Hani birileri bir şey anlatsın ve ben bileyim ama o birileri böyle çıkıp da işte vitamin kullanın falan diyen birileri değil. Gerçekten sizin gibi bu işin ehli ve ağzından çıkana güvendiğimiz insanların anlatması çok değerli. E, o yüzden ben e, çok mutluyum burada olmanızdan. Şeyi soracağım hocam, cilt kanseri ve güneş bizi e, hep yani onlar bir arada olur. Derler ki işte on iki ile üç arası asla çıkmayın. Sonra bilim adamları geçen sene dediler ki esas o saatte çıkmak lazım.
D vitamini.
Şimdi biz ne yapacağız? Güneş koruyucularla çıkmak yeterli midir? İkimiz de bronzuz, bu soruyu sormaya çok, <laughs> çok utanıyorum hocam. E, ne yapacağız biz bu güneş ve cilt kanseri işini?
Şimdi en sık görülen kanser cilt kanseri. Ee, ve e, bunun en büyük nedeni de ultraviyole ışık. Ee, evet, bizim güneş ışınlarından kendimizi olabildiğince korumamız gerekiyor. Gün içerisinde birkaç kez e, sürdüğümüz güneş koruyucuyu tekrarlamamız gerekiyor. Ve biz D vitamini alacağız diye de kesinlikle güneşte kalmamalıyız. Amerikan Dermatoloji Derneği cilt kanseri riski, yani D vitamini alacağım diye cilt kanseri riskinizi arttırmayın. D vitamini takviye olarak alın e, ama güneşten olabildiğince korunun diyor. D vitamini takviye olarak almak çok zor bir şey değil.
Hmm. Evet.
Hatta takviyesini alın dediğimiz birkaç bir şeyden biridir D vitamini. E, onu mutlaka hayatımız boyunca kullanıyor olmalıyız.
Onun için de test gerekir mi? Yani bir D vitamini testi yaptırdıktan sonra mı almak gerekir yoksa herkes kullansın mı?
Yaptıralım hem yani hepimiz de neredeyse düşük. Çok iyi korunuyoruz çünkü güneşten. Ee, bir de belki de bizim genetik olarak, toplumsal olarak bir sıkıntımız var. O yüzden de hemen herkes, yaptıran herkes de düşük. Laboratuvar değeri olarak biz seksenin üstünde olmasını istiyoruz. Bağışıklığımız için çok önemli çünkü D vitamini. Ve e, orada bir sorun olmaması için seksen, seksen değerini görmek gerekiyor. E, yaptıralım zaman zaman bakalım, hem fazlasını e, almak e, durumunda kalmayız. Hem de çok düştüğünde e, daha hızlı bir çözüm bularak D vitaminini yükseltelim ama takviye olarak e, güneşlenerek değil.
Peki şimdi güneşlenme hikayesinde bilim adamlarının sürekli fikir değiştirmesiyle de ilgili sormak istiyorum. Yani on iki ile üç arası çıkmayın dediler.
Bilimin güzelliği bu.
on iki beş oldu.
Bilim, bilim bugün evet dediğinde yarın hayır diyebiliyor.
<laughs>
Çünkü araştırmalar sürekli olarak devam ediyor.
Kaçta güneşlenelim bu ara?
Farklı bir şeyler. E, güneş koruyucuyla güneşin altında duralım.
Yavaş yavaş bronzlaşalım. Tamam, ben bronzlaştım ama çok yavaş yavaş.
<laughs> Ben bu konuda çok kötü örneğim.
E, mutlaka güneş e, koruyucularla bronzlaşalım. Onları sürelim mutlaka. E, dışarı çıkarken gün içerisinde yüzümüze, ellerimize, açıkta kalan yerlere mutlaka güneş kremi, e, güneş koruyucu kullanalım. Onun otuz mu elli mi olmasıyla ilgili tartışmalar var. Minimum otuz. otuzun üstü ne kadar etkin?
Hı hı.
O, o konuda biraz benim soru işaretlerim var. Dermatologlara elli plus diyorlar ama e, yine de minimum bir otuz faktörlü e, güneş koruyucusu kullanmakta fayda.
otuzdan sonrası hani elliye kadar her şey aynı gibi diyorlardı hocam. Siz otuz diyorsunuz.
Öyle diyorlar. İşte ben otuz, otuz üstü, e, yani minimum bir otuz olsun ama bunun illa elli olması gerektiği konusunda benim de soru işaretlerim. Bir de üründen ürüne değişiyor tabii ki. Mümkün olduğunca e, kozmetik olanlardan uzaklaşıp e, daha da eczane ürünleri almak gerekiyor.
Eczane ürünlerinden mi almak gerekiyor?